Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video yapıyoruz. Evet, 10 ama 10 güzel video atmıyorum bugün. İlk atısın çünkü atmadığımı sorarsanız kardeşimde konuşamadım. Çoğu zaman telefon kimin elinde oluyor. Bu yüzden de video atamıyorum. Ama şu anda elimde böyle bir fırsat varken atayım. 10 yıldır bir kanal var. Arkadaşlar bir de ben bunu o yılda atmadım. Bir iki yıl sonra açmış olabilirim yani önce. Hemen şöyle gidelim. Oyunun kasıyor şu an. Oyunun neden kasıyor ben bilmiyorum. Bir de arkadaşlar kolay da açtım. Zombiler Forest'i kolay olsun diye. 5 tane miydi? Arkadaşlar zümrüt böyle diyoruz yani. Hadi sen. Neyse tamam, gerek yok da. Lan ne oluyor kardeşim, susar mısın? Evet arkadaşlar, etraftaki tek ağaç herhalde bu. Şurada da bir tane var ama sanki peki tek ağaç oydu. En yakın daha doğrusu. İki tane dursun elimizde. Oyunum nedense kasıyor arkadaşlar. İlk öncelikle 3 taş kazalım. Oyunum acayip kasıyor. Değil. Evet arkadaşlar, böyle alan her zaman ama her zaman etrafınıza bakın. Bakın benim gibi demir görürsünüz. Kızarsınız ve oyunun başında mı yani maden yapmadan uğraşmış oluruz. Benim gibi.
İşte kardeşim kötü bu. Oyunum nedense acayip kasıyor arkadaşlar ama bu videonun şeyi 600 falan olduğu için siz çok da fark etmiyorsunuz. Ama şu anda oyunum acayip kasıyor. Az önce bir şey açtım. Arkadaşlar başarım yok yani, sadece tarif atma falan var yani. Acaba bunu eklenir mi bilmiyorum çünkü bakın Crafting and Building'deyim. Yani gerçek Minecraft değil. Ücretsiz Minecraft diyebiliriz. Kardeşim benim oyunum neden kasıyor? Benim oyunum acayip kasıyor. Bak yürürken bile kasıyor. Tabii dediğim gibi siz fark etmiyorsunuz. Ya. Ama arada bir geçebilir yani. Ben şu anda fark ediyorum ya. Nasıl neden kas? Bilmiyorum. Muhtemelen kullanılmayan uygulama var birçok. Yani kullanılmayan uygulamaları silmem gerekiyor. Yoksa böyle olmayacak. Sim oynayamayacağız. Neyse şu anda böyle oyunum kısa biraz çekeceğim. Çünkü şu anda oyunum acayip kasıyor. Bir dakika, ben taş kazdım ve az önce sandık tumunu mu açtım? Kardeşim ben odun bulduğumda sandık açılmayacak mıydı? Abi ben oradaki taş kazdım. Çok saçma bir şekilde onu açtım yani. Arkadaşlar siz böyle bir şeyle karşılaştınız mı? Ben şahsen karşılaşmadım. Ne yapayım? Arkadaşlar öyle geziniyorum da yani gün batacak ya da öyle. Yani batmaya 12 dakika. Niye dakika diyorum? Çünkü bir Minecraft günü 20 dakikaymış. Yani şu anda muhtemelen 5 geçti.
Evet, demir bulduk. Tabii ki de bu kömür. Kardeşim başka ya. <clears throat> Sesim kısıldı az önce. Kardeşim bu ne ya, ben kusma. Acıkmış mıyım? Gidip bir şeyler mi öldürmem gerek? Kazmayla lan kardeşim. Okun yapımını gerçi tüy de gerekiyor değil mi? İnşallah şunu yersem zehirlenmem. Kardeşim ben çok da görmüyorum. Çünkü bunun ekranı eğiliyor biraz. Neyse tamam. Çok da korkmak istemiyorum çünkü harcamayacağım. Kardeşim. Gel lan koyunlar. Öl, öl, öl. Çiğ yedim çünkü daha fırın yapmadım. Şurada ağaç vardı gerçi. Tamam, sonra da istediğin kadar harcayabilir. Zaten neredeyse yakın diyecektim de bizim hava o yalnız. Ama bir çözüm bulmamız gerekiyor havadan önce. Sesi bak lan. Şu anda bizde bir demir var, yani çakmak yapabiliyoruz. Ama çakmak için demir ısıtmamız gerek. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Sonra artık hep yapıyorum. Oradan da ne kadar olduğunu anlıyorum. Siz de görüyorsunuz dedim. Bazılarında gözükmüyormuş. Ama sizde %100 bir gözüküyordur herhalde. Zaten arkadaşlar bir süre sonra bunları çok ne silin.
Çünkü YouTube'da videolar izlemeyin. Arkadaşlar böyle çok da izlemeyin çünkü hafızası doluyor. Biz de ne yapıyoruz? Çok da yüklüyoruz ama bir yerden sonra gerçekten almak zorundasınız yani. Bütün paranızı... Bir dakika. Arkadaş. Bizim bak. Şu anda niye buraya girmiyorum ama? La diye soracaksınız. Çünkü deli botum yok ki, deli olmadan da tozlaşmış kal diyelim. Şu tozlaşmış kal ya içine düşelim. Yani. İstemiyorum. Abi hava karardı, bizim bir şeyler de vurmamız gerek. Oo. Yemek yiyelim biraz. Şu anda neredeyse full. Bütün de kırmızı yapacağım. Hangi renk olursa olsun üçü de kırmızı. Neden diye soracaksınız benim canım. Ya neyle vuracağım yalnız? Bir şeyle vurmam gerekiyor yani. Tahta kılıç yaptım bir tane kendime. Kırıldığında zaten taş kazma var. Hayır. Patlamasaydım iyi. Tamam, en azından biraz blok. Bunun da canı hızlı gidiyor ya. O sıkıntı. Bir şey gelmesin. Allah korusun, ben de bir yük. Şöyle bloklar yapa yapa. İnşallah iskelet misk bizi öldürmez. Anan anan zombiye bak ya. Şöyle önüme bir tane çektim.
İki kırmızı yünüm var. Evet. Benim yaptığım aptallık. Abi, evet. Zaten uzaktan sokaya katlarsam olur. Bunu da bir saplatalım. Sap. Eğer patlarsa ölürüm. Hay ben. Arkadaşlar evet <laughs> ismi de gördünüz, Muhammed Yasir Yiğit yaptım ismini. Cumhuriyeti tanıyorsunuz. Anahtarları çalınmış. Tas kazmayla sardım. Ay! Hayır. Evet arkadaşlar, çıktım çünkü video sonuna geliyoruz yani. Ama biraz çekebilirim sonra. 13 dakika. İsmi bak belki oldu. Nerede lan benim? Heh, bu şekilde bir arkadaşlar. Ben kendi şeyimi yapacağım. Sil. Karakter bu. Evet. Klasik disk yapalım. Yeni dış görünüş seç. Tamam, bir tane dış görünüş seçelim. Bu ne bileyim. Bu ne? Şöyle bir şeyler falan. Neyse. Bir dakika. Kız zaten şey doğurmayacak yani. Steve olsun da. Sizlerle dediğim gibi bay bay size. Birlikte video kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca bildirim zillerini açın. Bay bay.